Baba kurban olayım önce bir dinle.
Konuşma! Hiçbirimiz senin kadar bilmiyor muyduk Siraç Efendi? Senin izzetin nefsin bizimkinden öte miydi ha? Oralara gittin geldin. Bize ne öğrettin? Ha ne öğrettin?
İsmail tamam dur.
Nasıl durayım baba? Nasıl durayım? Millet içine çıkacak yüz mü kaldı bizden?
Baba ben de hayatın abesliyim. Ben duyunca...
Neyi duyacağım ulan? Neyi duyacağım? Görüp bilmeden, hayatın ne yaptığını ettiğini anlamadan ananı babanı karakollara düşürdün. Sen de şu kadarcık insan, ahlak yok mudur? Hayvan herif!
Böyle mi öğreteceksin bana? Peki baba. Sağ ol.
Seni de, seni karşımda durduran kaderi de ta ağzına çek geç! Geç! Defol git dükkanımdan! Malik! Nerede o bir it? Söyle dedim. Bekir Çakallı nerede?
Baba önden Sıraç abim onu İstanbul'a gönderdi.
Ne?
Düşme dadaş. Ne olacak bu garibin hali oğlum?
Zavallı kızcağız. Yaşıtları okula gidip ders çalışırken onun başına gelmeyen kalmadı.
Bu daha yavru oğlum. Bana kalsa hiç yanımdan ayırmam. O artık babanın bize yadigarı. Ben ölünceye kadar yanımda kalsın. Yoldaşım olsun.
Madem istememiş, çıkıp bu halde bize geri gelmiş, bizimle kalsın ana. Artık o benim kardeşimdir.
Ben abisiyle ablasına haber vereyim hastalığını.
Sağ ol oğlum.
Sen nereden geliyorsun bu saatte böyle?
Sıraç abimin yanındaydım.
Ona abe deme artık. Ona abe deme. Onun haberi yapanlara.
Ana bak yeter artık. Bu kadar olaydan sonra hala aynı dava, aynı dövüş yeter.
Nesi yeter ha? Nesi yeter? Siz kendi ananızı babanızı karakollara düşürün. Onca müdafaa ettiğiniz Hayat Hanım daha ilk sabahta çark etsin konağının yolunu tutsun. Herif öldü nasıl olsa kalır mı burada?
Hayat gitti mi?
Gitti.
Hayat o eve geri mi döndü?
Ha geri döndü.
Evet, geri döndü. Hem de kendi ayaklarıyla geri döndü. Eğer inanmıyorsan bak anasına sor. Cennet!
Ya sen niye hemen kendini atıyorsun ortaya? Niye kavgaya yer arıyorsun Şirin? Ya nasıl haliniz var bu kadar kavgayı taşımaya anlamadım gitti. Sen bir çekil bakayım.
Zeliha, sen kimin kızısın Zeliha ben anlamadım. Babasının evinden fıça mıdır nedir oradan mı getirdi seni cennet?
He ana.
Heh.
Beni bir piç etmediğin kalmıştı.
Heh. Vallahi benim kızım olsam başka türlü olurdu. Kız kardeşine de dil uzatma. Bak Zeliha, eğer bizi beğenmiyorsan, aha kapı orada, yol orada. Buyur. Yürü kız.